Rüyada ölmüş birine sarılmak, özlem, sevgi ve içsel bir bağın hala kalbinde yaşadığını anlatır. Bu rüya hem duygusal boşlukların ifadesidir hem de manevi bir mesaj taşır. Peki detaylar ne söylüyor? Ölmüş anneye sarılmak güven arayışını gösterir. Aynı zamanda annenden gelen manevi desteğin hala seninle olduğuna işarettir. Ölmüş babaya sarılmak hayatında otorite, koruma ve yol gösterici arayışını temsil eder. Babandan aldığın öğütlerin kalbinde canlı olduğunu anlatır sana. Ölmüş birine sarılıp konuşmak, içini dökme, söyleyemediklerini dile getirme ve ruhsal bir rahatlama isteğini gösterir. Ölen birine ağlayarak sarılmak, kalbindeki yoğun özlemin dışa vurumudur. Aynı zamanda geçmişin yüklerinden arınmaya da bir çağrıdır. Tanımadığın ölmüş birine sarılmak, bilinç altında yer alan korkularla yüzleşmeye veya hayatında yeni bir dönem adım atmaya işaret eder. Ölmüş biri size sarılıp uyarıyorsa bu rüya çok önemlidir. Hayatında dikkat etmen gereken bir konuya işaret eden manevi bir mesajdır. Peki sen rüyanda ölmüş birine nasıl sarıldın? Yorumlara yaz, birlikte değerlendirelim. Bu rüyanın uzun ve detaylı anlatımı YouTube kanalımda seni bekliyor.